Kripto Akademi'den yeni bir içerik ile tüm yatırımcı dostlarımıza selam olsun. Hem ayrıca balinalara da bir mesajımız var. Deli Mestan ve ekibini zor tutuyorum ona göre. Evet, Bitcoin'de görmüş olduğunuz gibi güzel bir çakılma yaşadık. Altcoin'larda da hatırı sayılır bir gerileme var. Ama günlük grafiğimizde de gördüğünüz üzere hala tobo formasyonun içerisindeyiz. Fakat bazı sıkıntılı durumlarımız da var. Birincisi, bu yılın Ocak ayında Alman hükümeti korsan yayıncılık yapan bir platformun Bitcoin'lerini ele geçirdi. Bu platformun adı movie2k.to ve bu platformun 50.000 adet Bitcoin'ine el koydular. Ve bu ele geçirmiş oldukları Bitcoin'lerin 1500 adetini 64.000 dolarlardan satışa sundular. Öyle tahmin ediyorum ki bu şu anki yaşamış olduğumuz çakılmada buradan kaynaklı. Onun haricinde zaten madenciler de satışlarını arttırdılar. Şu an madencilerin de elinde fazla bir Bitcoin kalmadı. Diğer bir konu ise MTGOX dedeleri, onların da Bitcoin'leri var satışa hazır bekleyen. Eğer şimdi piyasa hız keserse bizim tobo formasyonumuz hala geçerli. Aksi takdirde haftalık grafiğe tekrar geliyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi buradaki Kijun değerlerine kadar bir geri salınım görme ihtimalimiz de oldukça mümkün. Orası 55.000, şu anda kabaca 700'ler diyebiliriz. Hem aynı zamanda haftalık grafiğe baktığımızda burada 16.000'lerden çok güzel bir şekilde ta 73.000'lere kadar geldik ve ciddi anlamda daha haftalık grafiklerde bir düzeltme ile karşılaşmadık. Yani özetle günlük grafikteki tobo formasyonumuzu işlerse buralardan 86.000 dolarlara kadar bir çıkış öngörüyorum. Eğer tobo formasyonu değil de ciddi anlamda bir düzeltme ile karşılaşırsak, yani 55.000'lere kadar çakılmayı görürsek, o zaman yukarı yönlü bekleyeceğim hedef ise 100.000 dolarlar olur. Bir önceki videoda da bahsettiğim gibi bunu ok ve yay gibi düşünün. Ne kadar çekerlerse o kadar da yukarıya gider. Evet, unutmayalım ki kripto piyasası çok volatil bir piyasa ama şu ana kadar Bitcoin yatırımcılarına oldukça babacan davrandı. Tabi altcoin yatırımcıları ve kısa vadeciler için aynısını söyleyemem. Fakat altcoin yatırımcılarının sezon sonunda gönüllerini fethedeceğine eminim. Hodl yapan dostlar lütfen 2025 yılına odaklanın. O günlere fazla bir zaman kalmadı. Dönemimiz geldiğinde 2-3 ay boyunca, hatta 4 ay boyunca sepetiniz kat ve kat katlanırken bol uykusuz zamanlarımız olacak ve piyasalar bir 24 saatine durulsa da bir uyku çeksek diye yalvaracağız. Fakat bu yaşadığımız günleri unutmayın. O günler geldiğinde baykuş beklediğimizde değmiş diyeceğinizi şimdiden duyar gibiyim. Böyle olacağını bilseydim her şeyimi yatırırdım diyeceğiz ki bu doğru bir yaklaşım değil. Lütfen yatırımcı psikolojisini ve stratejisini iyi anlayalım ve iyi uygulayalım. Baykuş altcoin'lardayım hep ve her %10 düşüşte almama rağmen hala maliyetimin altındayım maalesef demiş. O günler de gelecek güzel dostum. Sadece birazcık sabretmemiz gerekiyor. Zaten şunun şurasında fazla bir şey kalmadı. Şu anda ben de uzundur altcoin'lardayım ve ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyoruz ama bunun da meyvelerini alacağımızdan oldukça eminim. İsimsiz kardeşimiz de ByKush abi borsalar artık spot'tan değil vadeliden kazanıyor. Spot'ta da küçük yatırımcıyı doğuruyor demişsin. Psikolojini çok iyi anlıyorum ama bu aslına bakarsan tam ters. Gerçek anlamda kaldıraççıları biçiyorlar. Bugün belki bir veriyor ama yarın öbürsü gün bunun kat ve katını maalesef onlardan da alıyorlar. Biz sadece kazandıkları anları belki duyuyoruz ama birçoğunda içler acısı sonuçlar var. Sadece yılmamak gerekir ve gerçekten sabırla sezon sonunu beklememiz gerekir. Evet, beklediğimiz mini boğada istediklerimizi tam olarak vermeseler de bunların hepsini topyekün sezon sonunda verecekler. Sadece doğru coinlarda bekliyor olmamız gerekiyor. Onun dışında dediğin gibi her şey adamların ellerinde. Dostlar, bu piyasalar maalesef kaldıraççı ve kısa vadeci kardeşlerimizi biçmek üzerine kurulu ki keşke öyle olmasa, o yatırımcı kardeşlerimiz de kazansa. Bakın bugün 24 saat içerisinde 311 milyon dolarlık bir likidasyon söz konusu ve bunların çoğu long işlemlerden. Sonuçta sağlıklarından ödün veriyorlar. Finalde ise yani sezon sonunda bir tek sabırlı yatırımcılar kazanıyor. Diyorum ya, o günler geldiğinde birçok kişi bizim gibi hodlculara kızıyor olacak. Adamlar zamanda aldı, yattı, köşelik oldu, bizse gece gündüz ekran başında pozisyon kovaladık diyecekler. Tabii bizim de öyle yattığımız bir pozisyon yok bildiğiniz gibi. O kadar çok çeşitli olaylarla karşılaşıyoruz ki o borsa battı, bu borsa hacklendi, bu borsa delist ediyor. O kadar çok çeşitli olaylar var ki. Aynen bizim bu görseldeki altta yer alan kısım gibi. Maalesef sezon sonunda bir de üzülen bir grup daha var ki onlar tepeden giren yatırımcı kardeşlerimiz. Onların tekrardan para kazanmaları için 3-4 sene beklemeleri gerekecek. Örneğin geçen döngüde son anlarda tepeden bir coin'e giren kardeşimiz var. Şu an bütçesi %90 oranında erimiş. Bu dip fiyatlarda bir %10'luk alım yapalım dedim. Halbuki şimdi bu dip fiyatlarda küçük bir ilave yapsa sezon sonunda bu kadar süre beklediğine değecek. Ama şu anki mottosu abi yatırdığım bütçenin yarısı gelse ben fitim diyor. Bunca yıl beklemesi ve bir de enflasyona uğraması cabası tabii ki. Üzülüyorum böyle durumlar ile karşılaşınca ama maalesef herkesin bir kaderi ve bir hak edişi var. Bunun ötesine geçemiyoruz. Dostlar, hepimiz ilk başta bodozlama başladık ama bu iş tamamen strateji işiymiş ve bu platformlar zaman geçtikçe kaldıraçlara odaklanmaya başladı. Onları avlamaya başladılar. Onun dışında az önce bahsettiğim gibi hacklemeler, davalar ve delist gibi çeşitli olaylara yenilmeyen inatçı bir avuç olan yatırımcılar da sonunda kazanmayı başarıyorlar. Daha önceki dönemlerde kaldıraç daha doğrusu yokken o zaman USDT paritemiz de yoktu. İşte o zaman piyasalar uzun vade yatırımcılarını avlıyorlardı. Çünkü bir coin'den bir coin'e geçmeye çalışıyordun. Eğer piyasa tepe taklak gidecekse hangi coin grubu çok erimez diye onları kestirip gidip paranı oralara dağıtmak zorunda kalıyordun. Bu kez coin piyasası %30 erirken işte atıyorum XRP'de durduğu için sen bir %10'luk değer kaybına uğruyordun ve bunun için seviniyorduk. Bize tek bir ihtimal bırakıyorlardı. Coinlerini satıp parayı geri bankaya çekmek ki bunun satış maliyeti, transfer maliyetleri o kadar çok fazlaydı ki inan bana o da seni bir hayli zarara uğratıyordu. Hem onun haricinde stop loss uygulaması da yoktu ve böyle bir stratejimiz de O dönemler yoktu. İşte o zamanlar bodozlama gidiyorduk, böyle risk dağılımı, parayı mümkün mertebe çok coin'e dağıtma olayı da yoktu. Birkaç coin arasında gidip gidip duruyorduk. O yüzden yeni yatırımcı arkadaşlara diyorum ki o kadar güzel bir dönemde dahil oldunuz ki bu piyasaya, yeter ki yeterince risk dağılımı yapın, sepet yapın ve sezon sonuna odaklanın. Sezon sonu geldiğinde inanın bana bütçenize inanamayacaksınız. Bu kez de diğer sorun ise doğru yerlerde satış yapıp çıkmak. O da çok ayrı bir strateji gerektirir. O yüzden bugün nasıl kademeli toplama yapıyorsak o zaman da kademeli satış yapmaya odaklanmamız gerekecek. Süreci birlikte götüreceğiz, süreci adım adım götüreceğiz ve ben de size bu süreçte eşlik edeceğim. Yeter ki bir iki kişi daha bu sisteme kurban vermeyelim ve yine bir iki kişinin finansal özgürlüğüne kavuşması bizi ayrıca mutlu eder. Belki bir iki hayır duası gelir, çok mutlu oluruz ama gelmese bile sorun yok. Yeter ki bu sisteme kurban vermeyelim çünkü önümüzdeki dönemlerde dünyada inanılmaz değişiklikler olacak. Bunları artık çok detaylı konuşamıyoruz belki ama siz siz olun, uzun vade yatırımcısından, sepet stratejisinden, risk dağılımından ve kademeli alıp kademeli satmaktan vazgeçmeyin, pes etmeyin. Tek dileğim budur. Bakın bir Bitcoin'in ETF onayıyla inanılmaz güzel rakamlara ulaştı Bitcoin ama Ethereum'un ETF onayıyla şu anda daha yaprak kıpırdamadı. Neden? Çünkü bu piyasalar gerçek anlamda yönetiliyor. Bir de bunu bizim boğa grafiği üzerinde görelim. Bu zamana kadar hep bu üstteki hatta boğa sezonunda dokunmuş olan grafik kurumsalların dahil olduğu geçen dönemde ya da kurumsalların dahil olması gereken geçen dönemde ETF'leri onaylamadılar. Artık çok fiyatlanmış olduğu için belki bunu yapmadılar. Büyük firmaları zaten piyasaya yön verenler de onlar. Onları koruma altına aldılar böylelikle ve hiçbir zaman bu denli bu dip hattın altına sarkmamışken uzun bir süre burada büyük firmalara alışlar yaptırdılar. Şimdi ise bu grafik bize boğa sezonu sonunda Bitcoin 262 bin dolar gösteriyor ama bu 300 binlerin de üzerine çıkma ihtimali oldukça yüksek. Yeri gelmişken sizinle bir indikatör daha paylaşmak isterim. Bunun adı Bitcoin Power Law Koridoru. Grafiğinizi buradaki ayarlar kısmında logaritmiye getirirseniz karşınıza bu şekilde bir kanal oluşacak ve şu anda bu kanalın üst hattı 330 bin dolarlardan geçmekte. Bu rakam belki şu an için piyasaya uçuk gelebilir ama aslına bakarsanız bu piyasalar için özellikle Bitcoin bu kadar kabul gördükten sonra hiç ama hiç uçuk bir rakam değil. Ama yine de gelin biz Bitcoin'u bizim boğa grafiğinde takip edelim. Zaten burası da o değerlere gelmesini şahsen beklemekteyim. Ama bu piyasalar büyükler tarafından yönlendirildiği için bizim işimiz beklentiyle değil, stratejiyle olmalı. Bir, şu kırmızı hatta gelirken stoplarımızla takip etmemiz gerekir. Hiç stop kullanmayanlar için söylüyorum. İki, bu kırmızı hat geçildikten sonra muhakkak stopla takip etmemiz gerekir. Artık 137'den mi döner, 177'den mi döner ya da o tarihte burada artık 300'ler mi yazar? Bodozlama gitmeyelim, stop stratejimizle gidelim. Çünkü stop stratejisi bizi kesinlikle üzmeyecektir. Yayını kapamadan önce hızlıca da bir Bitcoin'e tekrar bir bakalım. Bir saatlikte henüz bir düzeltme yok. Mumlar biraz kısalmış ama 15 dakikalıkta bakalım.
Evet, şu an için fena değil. 15 dakikalıkta Tenkan'ı geçmiş durumdayız. Dilerim bu şekilde devam edip artık Kijun'u da geçeriz. Önümüzdeki günlerde şuradan yukarıya doğru bir kıvrım gelirse bu buluta yaklaşmasıyla birlikte bu zamana kadar stopla takip etmeyen dostlarımız muhakkak ki stopla takip etmeye özen göstersin. Belki topyekün piyasayı silkelemek isterlerse bu şekilde de bir hareket yapabilirler. Ben şahsen önce bir 80 civarlara, yani 86 binlere gidip oradan sonra tekrar sert bir düzeltmenin gelmesini bekliyorum ama her zaman dediğim gibi beklentiler işin magazin kısmı. Evet, kısa bir güncelleme olmuş olsun. Hem Bitcoin'i güncellemiş olalım hem de bir önceki videonun altına yorum yapan arkadaşlarımıza hem teşekkür hem de sorularını cevaplamak babında olsun. Videoları böyle interaktif birlikte götürürsek bizlerin de motivasyonu aynı oranda yüksek oluyor ve peşin sıra daha çok videoların gelmesine sebep oluyor. Uzun vade yatırımcı arkadaşlarımız, hodl yapan arkadaşlarımız eğer mümkünatı varsa böyle geri çekilmelerde sepetlerine risk dağılımı çerçevesinde takviyeler yaparlarsa ve sabırla sezon sonunu beklerlerse mutlu olacaklarına adım gibi eminim. Zaten sezon sonunda da bir şey kalmadı ama bu Ethereum'un ETF'lerinde randımanlı bir yükseliş yakalayamadığımız için önümüzdeki günlerde altcoin'lerle birazcık daha uğraşacaklarını tahmin etmekteyim. Eğer sepetlerimiz doluysa ve piyasadan mal toplayacak nakitimiz kalmadıysa da lütfen ama lütfen sezon sonuna kadar sabırla bekleyelim ve kesinlikle böyle noktalardan, yani böyle zararına satışlar yapmamaya özen gösterelim. İşin bütün formülü burada yatmakta. Bir sonraki içerikte tekrar görüşmek üzere. Kendinize ve yatırımlarınıza, özellikle sepetlerinize çok ama çok iyi bakın. Yeni bir videoya kadar hoşça kalın.